Kriptocum ekranlarından hepinize selamlar dostlar. Bugün kripto dünyasında sık sık karşımıza çıkan bir kavramı, DeFi'yi inceleyeceğiz. Türkçesiyle merkeziyetsiz finans olan DeFi tam olarak nedir ve neden birçok uzman bu sistemin bankacılık sektöründe bir devrim yarattığını söylüyor? Hadi birlikte inceleyelim. Geleneksel finansı düşünelim. Birine para göndermek, kredi çekmek veya yatırım yapmak istediğinizde hep bir aracıya ihtiyaç duyuyorsunuz. Yani bankaya, aracı kuruma veya devlete. Bu sistem merkezi çalışıyor çünkü işlemler belirli kurumların kontrolündedir. DeFi ise bunun tam tersidir. Blok zincir teknolojisi sayesinde aracıları ortadan kaldırır. Yani birine para göndermek, borç almak, faiz kazanmak ya da yatırım yapmak için artık bir bankaya ihtiyacınız olmuyor. Bunların hepsi akıllı sözleşmelerle, yani kendi kendine çalışan yazılı anlaşmalarla otomatik biçimde gerçekleşiyor. En yaygın kullanılan platformlar arasında ise Ethereum, Solana, Avalanche ve BNB Chain bulunuyor. DeFi uygulamaları kısaca DApp olarak adlandırılıyor. Bu uygulamalar bir blok zincir üzerinde çalışıyor ve kullanıcılar cüzdanlarıyla bağlanıyor. Mesela MetaMask gibi. Örneklerle düşünelim. Uniswap gibi bir borsada doğrudan cüzdanından işlem yapabiliyorsunuz. Kripto paraları takas edebiliyorsunuz. Aave veya Compound gibi platformlarda kriptolarınızı yatırarak faiz geliri elde edebiliyorsunuz ya da başka birine teminat karşılığında borç verebiliyorsunuz. Tüm bunlar herhangi bir banka onayı veya kimlik kontrolü olmadan tamamen şeffaf bir biçimde gerçekleşiyor. İşlemler zincir üzerinde herkese açık ve değiştirilemez oluyor. DeFi'nin devrimsel sayılmasının birkaç önemli nedeni var. Dünyada milyonlarca insanın bankaya erişimi yok. DeFi sayesinde sadece internet bağlantısı olan herkes finansal sisteme katılabiliyor. Aynı zamanda tüm işlemler blok zincirde görülebiliyor. Kimin ne zaman ne kadar işlem yaptığını gizli arka odalar değil, kodlar belirliyor. Ayrıca artık işlemler için üçüncü taraflara güvenmek zorunda değilsiniz. Kod insan hatasını ve yolsuzluğu ortadan kaldırıyor. Likidite havuzlarına kripto yatırarak faiz, ödül veya işlem ücreti geliri elde edebiliyorsunuz. Yani DeFi finansı sadece zenginlerin değil, herkesin kullanabileceği açık bir sistem haline getiriyor. Tabii her devrim gibi DeFi'nin de bir riski var. Akıllı sözleşme hataları, dolandırıcılık projeleri, aşırı fiyat dalgalanmaları. Bu yüzden bir DeFi platformuna yatırım yapmadan önce mutlaka araştırma yapmak gerekmekte. Sonuç olarak DeFi finans dünyasında bankasız bankacılık dönemini başlattı. Henüz yolun başında olsak da gelecekte para yönetimi tamamen bu teknolojiyle şekillenebilir. Eğer DeFi dünyasını keşfetmek istiyorsanız ilk adım her zamanki gibi bilgiyle başlar dostlar. Videomuzdan bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğeni butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmamaktadır. Görüşmek üzere.